Edirne'nin Keşan ilçesinde önceki gün başlayan ve dün öğle saatlerinde kontrol altına alınan orman yangını akşam saatlerinde rüzgarın da şiddetiyle tekrar yayılmaya başladı. Çevre illerden sevk edilen çok sayıda itfaiye ekibi bugün yangını kontrol altına aldı. Edinilen bilgiye göre Cuma günü akşam saatlerinde Keşan ilçesine bağlı Sazlıdere mevkiinde çıkan orman yangını öğle saatlerinde kontrol altına alınmıştı. Yangın rüzgarın da şiddetiyle tekrardan başladı. Çevre il ve ilçelerden gelen Orman İşletme Müdürlüğü'ne bağlı arasözler ve itfaiye ekipleri yangına müdahale ederken Manisa, Kırklareli, Edirne, Balıkesir, Çanakkale, Bursa, Kocaeli ve Sakarya'dan da takviye ekipler istendi. Yangının ilçeye bağlı Gökçetepe köyüne doğru ilerlediği ve orada bulunan yazlıkların ise boşaltıldığı belirtildi. Onlarca hektar alan kül olurken yangın ancak bugün kontrol altına alınabildi. Öte yandan Edirne Belediyesi İtfaiye Müdürü Aydın Baskak, kent merkezinde artan sıcaklık ve yaşanan kuraklığa dikkat çekerek oluşabilecek yangın risklerine karşı vatandaşları uyardı. Yaz aylarının hasat mevsimi olduğunu ifade eden Edirne Belediyesi İtfaiye Müdürü Aydın Baskak, arpa ve buğday biçimi sırasında makineden ve makine kullanıcısının içmiş olduğu bir sigara izmaritinden yangın çıkabileceğini belirtti. Anızlar kuru olduğu için yere düşen kıvılcımların hızla yayılma ihtimalinin olduğunu belirten Baskak, vatandaşlardan bu konuda dikkatli davranmalarını ve makinelerdeki yangın söndürme cihazlarının bakımlarını yaptırmalarını isteyerek aynı önlemlerin balya makineleri için de alınması gerektiğini kaydetti. Güzel havaları fırsat bilerek hafta sonları dışarıda piknik yapmak isteyen vatandaşları dikkatli olmaları konusunda uyaran Baskak, vatandaşlarımız piknik alanlarını iyi seçmeli, etrafında yangına sebep olacak herhangi bir yanıcı madde bulundurmamaları, piknik için yakmış oldukları ateşi tamamen söndürdükten sonra alanı terk etmeleri, terk ederken de piknik alanını nasıl bulmalarını istiyorlarsa o şekilde bırakmaları gerekiyor. Vatandaşlarımızın alacağı bu önlemlerle hem çevre temizliği açısından hem de dikkatsizce atılacak bir sigara izmariti veya alanda bulunan kırık bir camın çıkaracağı yangının önüne geçmiş olurlar dedi. Bilinçsizce atılan cam şişelerinin de yangına sebebiyet vereceğine dikkat çeken Baskak, güneş ışınları dik vurduğunda etrafa atılan cam şişeler ve içinde su bulunan plastik şişeler güneş ışınlarını odaklayacağı için yangına sebebiyet verecektir. Alacağımız basit önlemler mala ve cana gelecek zararın önüne geçmiş olacaktır. Bu önlemler ekonomik açıdan da önemlidir. Yani milli servet kaybıdır. Keşke dememek için dikkatli olmak kendimiz ve çevremiz için önemlidir dedi.